Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yalı yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Halis ha, her ne kadar da Kazım'a yana özür dilemek istemesi de Kazım'dan sonunda özür dileyecek. Tabi bunlardan önce hafta yeğen edilen kuaförler karşı susmayacak ve Halis Ağa ha bildirecektir. İfakat Fat için atdığı adamı unutmamak için Sona'ya birinden uzak durmasını isteyecektir. Halis her hakkı çok kadar çok sevmesine rağmen Fat için bile düşünmeden Kazım'ı herkesin önünde aşağılayıcı bir şekilde kovması hiç de hoş olmadı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşçakalın.